Merhaba arkadaşlar, Semragurimiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu bölümde artık son final patiğimizi de yapıp tavşanımızı bitireceğiz. Patiğimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Tığ işiyle yapacağız. Bunun için ilk önce elbise rengimizi alıyoruz. İpimizi bu şekilde tutup sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine 8 tane sık iğne dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane doldurup ipimizi çekiyoruz. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Sıradaki sık iğnemizin tepesinden arkadaşlar batırıyoruz. Ve buraya 2 tane sık iğne yapacağız. Birinciyi yaptım. Hemen buraya işaretleyicimizi koyalım. Evet, buraya işaretleyici ipimizi takıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yani çift sık iğne yaptık. Her yaptığımız sık iğneye çift batarak 8 tane olan sık iğnemizi 16 taneye çıkartıyoruz. Evet, hemen şu şekil sayalım. 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. İşaretlediğimiz yere kadar geldik. Burada bir tane tek sık iğne, yanına çiftin üzerine denk gelecek şekilde bir tane çift yapıyoruz. Bir tek, bir çift. Bir tek bir çift olacak şekilde sıra sonuna kadar yapıp geliyoruz.
İşaretlediğimiz yere kadar geldik arkadaşlar. Tekler tek üzerine, çiftler de çift üzerine gelmesine dikkat edeceğiz. Bu işlemi 8 defa yaptık. Bir tek, bir çift olarak. Şimdi yeni sıramızda bir tek, buraya da ipimizi şöyle geçirebiliriz. Ben ilk yaptığım yere işaretleyicimizi koyuyorum. 1, 2. 2 tane tek yaptım arkadaşlar. Şu an burada şöyle çiftimiz var. Buraya çift batıyorum. Bu sıramızı da 1, 2, 2 tane tek, aynı yere 2 kere batıyorum. Bir tane çift. 2 tek, bir çift olarak işaretlediğimiz yere kadar yapıp gelelim. 2 tek, bir çift yaptım. Şimdi yeni sıramızı arkadaşlar bakın şöyle 1, 2, 3 tek yapacağız. Şu birinci tekimiz, buraya işaretleyicimi geçiriyorum. 1, 2, 3. Sıradaki çift, buraya bir tane çift yapıyorum. Bu sıramızı da 3 tek bir çift olarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Diğer sıralarımızı da her sıraya yeni geçtiğinizde işaretleyicinizi yürütün arkadaşlar. 6 tane tek bir çift olana kadar yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, 3 tek bir çift sıramızı tamamladık. Sonra 4 tek bir çift, 5 tek bir çift derken 6 tek bir çift olarak yaptık geldik. Şimdi şurayı şöyle açalım. Burada mor rengimize geçiyoruz. Buraya bir tane düğüm atalım mor ipimizle. Buradan geçiriyorum. İpimi buradan çekiştiriyorum. Bakın arkadaşlar, şimdi sıradaki yerden şuraya işaretleyicimizi geçirelim. Biz buradayız. Şimdi arka tarafına tığımızı alıyoruz. Şu şekil. Bu yeni sıramızdan geçip yandaki yerden bakın. Bir daha göstereyim. Sıradaki yerimize arkadan batıyoruz. Şu şekil yanındaki sıraya batıyoruz. Buradan alıp ikisini beraber çekiyoruz. Bakın arkadaşlar, tersini yapıyorum. Bunu tersinden yürüteceğiz. Bu şekil şöyle alıyorum.
Tekrar mor ipimizin olduğu yerden şuradan batıyorum, şuradan çıkıyorum. Buradan alıp sık iğnemizi oluşturuyorum arkadaşlar. Bu şekilde başlangıç yerimize kadar tamamlayıp geliyoruz. Başlangıç yerimize kadar geldik arkadaşlar. Artık bu işaretleyiciyi çıkartabiliriz. Şimdi burada 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyoruz ve sıradaki sık iğnemizden ikili trabzan yapmaya başlıyoruz. Hiç artırma, eksiltme olmadan arkadaşlar başlangıç yerimize kadar, yani buraya kadar ikili trabzan yaparak geliyoruz. Her ilmeğimize örerken de sıkı yapmamaya çalışın arkadaşlar. Daha rahat bir görüntüsü olsun. Bu şekilde tamamlıyoruz. Sıra sonuna kadar ikili trabzanımızı yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra başımıza kadar tekrar geldim. Buradaki pembe ipliğimizi de kesip mor iplikle bağladım. Şimdi bunu buradan birleştiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar aynı işlemi tekrarlıyorum. Artırma veya eksiltmeden ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi birinci ikili trabzanımızı yaptık. 2 sıra daha üstüne gidelim. Yani toplamda 3 sıra ikili trabzan yapmış olacağız. 3 sıra ikili trabzanımızı yapıp gelelim. Şimdi 3 sıra ikili trabzanımızı tamamladık. 1, 2, 3 geldik. Modelimizi koyacağız. Buradan CC ile birleştiriyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Hatta 4 zincir çekelim. İpimizi tığımıza doluyoruz. 1, 2 atlayıp üçüncüye ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. 1, 2 atlayıp üçüncüye ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektik. Tekrar ipimize dolayıp 1, 2 atlayıp üçüncüye yine ikili trabzan, bir zincir ve aynı yere tekrar ikili trabzan yapıyorum.
Bir zincir çekelim. İpimizi doladım. 1, 2 atlıyorum. Bir tane ikili trabzan yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2 atlayıp üçüncüye ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, yani bunu da bir tek bir çift, bir tek bir çift yaptık. İki boşluk bırakarak bunu da modeli başladığımız yere kadar aynı şekilde yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, başlangıç yerimize kadar geldik. Buradaki direğimize bu şekil CC ile birleştiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. İpimizi doluyorum. Bu çift olan yere çift yapıyoruz. Birinci ikili trabzanımı yaptım. Ortaya bir zincir. Tekrar aynı yere ikili trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. İpimizi doluyorum. Bakın bu direği bu şekil alıp buradan ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Sıradaki yerimiz çift. İçine tekrar bir zincir çift yapıyorum aynı yere. Bir zincir çektim. İpimi doluyorum. Bu direği bu şekil önden arkadaşlar alıp ikili trabzanımı bu şekilde yapıyorum. Yani direklerimizi beline dolayıp alıyoruz. Çiftlerin içine de tekrar çift ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Direğimizi tekrar göstereyim. Aldım. Bir tane zincir çektim. Çiftin içerisine çift. Aynı şekilde arkadaşlar bu işlemi de başlangıç yerimize kadar tamamlayıp geldikten sonra aynı işlemi bir sıra daha yapıyorum. Yani bir tane, iki tane, burada 3. 3 sıra olacak şekilde tamamlayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, 3 sıra tamamladık örneğimizi. Bitiş noktasına geldim. Tekrar buradan ipimizi birleştiriyoruz. CC ile bir zincir çekiyorum. Buradan ipimizi keselim. Daha sonra içinde yedirelim arkadaşlar. Kaybedelim.
Pembe ipliğimizi alıp arkadaşlar bağcık yapacağız. Onu ikiye büküp karşı taraflarından kıvrılmasını sağlayacağız. Şimdi şu şekil oldu. Ben ipliğimizi hazırladım. Büktüm. Şimdi arkadaşlar şu şekil yapalım. Burası arka tarafa gelecek başlangıç noktamız. Şöyle yapalım. Şurayı bırakıyorum. Şuradan bu şekil geçiriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar, başlangıç yerimize kadar bu şekilde geçirip gelelim. Evet arkadaşlar, orta kısma kadar bu şekil geçirerek geldik. Şimdi ayağımıza giydirelim. Büzelim. Bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın.